on altıncı sorudayız. Yukarıdaki şekilde A, B, C ve D merkezli çemberler birbirlerine ve dikdörtgenin kenarına teğettir. A D uzunluğu on iki santimetre ise hemen bir A D uzunluğu oluşturalım burada. A ile D'yi birleştirdim. Şu kısım on iki santimetreymiş. Peki bunu yazdık. Dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Buradan elde edeceğim ne bilgisi var? Burada R'ler var. Yani A'dan şu kısma kadar bir R. Burada ne diyor? Merkezli çemberler birbirlerine ve geri kalan diktir. Bu çemberlerin şu an için yine eş olduklarını varsayalım. Çünkü bakın kısa kenar anlamında e, zaten şu kısım R A mesela yine aynısı R B'de var. O zaman bunlar birbirine zaten otomatik olarak e, eşit olmak zorunda kaldı. Şunları sileyim, biraz fazla kalabalık etmesin. Şöyle yapalım. Şimdi bunların eşit olduğunu kısa kenardan anlayabiliriz. Öyleyse her biri R olacak. Kaç tane R'den bahsettim on iki santimetrelik kısımda? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane R'den. altı tane R on iki santimetre ise bir tane R iki santimetredir. Dolayısıyla ben buradan R'yi bulduktan sonra açıkçası kısa kenarında fark ediyorum ki iki tane R'ye eşit olduğunu anlıyorum. iki R eşittir. Buradan da bir tanesi iki ise iki tanesi iki kere iki dört santimetredir kısa kenar. Uzun kenarsa zaten on iki idi. Bir tane daha burada R var. Bir tane de burada R var. iki, de, iki tane daha R ekleyeceğim. Yani dört santimetre daha ekleyeceğim on ikiye. E bu da on altı santimetre olacaktır uzun kenar için. Bize ne diyor? Dikdörtgenin çevresine ihtiyacım var diyor. Dikdörtgen çevresi kısa ve uzun toplayıp iki ile çarpmakla bulunabilir. Yani on altı ile dördü toplayın ve bu bulduğunuz sayıyı iki ile çarpın. on altı ile dördü toplarsam yirmi eder. iki ile çarparsam da kırk santimetre buradaki dikdörtgenin çevresi eder.